Herkese merhaba, ben Celil Sadık, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi kitaplarımdan bahsedeceğim. Bu konuyla ilgili çok fazla soru geliyor. Ben de bir videoyla böyle hepsine bir cevap vermek istedim. Bu süreç nasıl gelişti bunu çok merak ediyorlar. Sanat tarihiyle ilgili yazılmış kitaplar ülkemizde ne derece ilgi görüyor? En azından hani bir yazarından duymak istiyoruz diye mesajlar geldi. Ben de son kitabın çıkması şerefine size böyle bir video çekmek istedim. Bizim daha önce çektiğimiz başka bir video daha var. O videoda ben aslında bu işi nasıl yaptığımı anlatıyordum. Orada da bahsetmiştim, bir kitap süreci var ama onu ayrı bir videoda anlatacağım demiştim. Şimdi aslında o video bu video. Ben mezun olduktan kısa süre sonra biliyorsunuz Twitter'dan, Instagram'dan yazılar yazmaya başladım. Bu yazılar Batı sanatı üstüneydi, Batı resim sanatı üzerineydi. Ve bu yazıları yazarken terminoloji kullanmadan insanlara basit, sade, eğlenceli ya da duygusal bir dille bildiklerimi aktarmaktı. Batı sanatı hikayelerini aktarmaktı. Benim e, en sevdiğim dönemler daha çok böyle klasik, işte rönesans, barok, manierizm, rokoko gibi yani ya da yeni klasikçilik, romantizm gibi dönemler. Elbette ki modern sanatı da çok seviyorum ama kendimi en hazır hissettiğim dönemler genellikle Batı sanatı dönemleriydi. Bu yüzden sosyal medyada yazdığım yazıları özellikle bu dönemler ağırlıklı olmak üzere yazmaya başladım. Kısa süre sonra da Şebnem Sorel Tamer'den bana bir mail geldi. O zaman e, Şebnemciğim başka bir yayın evindeydi ve biz de hiç tanışmıyorduk daha öncesinde. Bana bir mail attı e, ve kitap yazıp yazmak istemeyeceğimi sordu. Tabii ki de ben de bu duruma çok sevindim, çok mutlu oldum. Ve biz e, Şebnem'le bir beyin fırtınası içine girdik. E, çok uzadı aslında o süreç. Biz iki bin on yedi gibi iletişime geçtik yanlış hatırlamıyorsam ve e, bir yıl boyunca hem ne yapabiliriz düşündük, nasıl yapabiliriz'i düşündük ve ikimiz de kafa kafaya vererek aslında Uygarlığın Ayak İzleri serisine en sonunda karar verdik. Tabii bu sürecin uzamasına başka sebepler de var ama daha sonra Şebnem Sorel Tamer Epsilon Yayın Evi'ne geçince ve Epsilon Yayın Evi'nde bu konuda gerçekten çok büyük desteği oldu. Çünkü yirmi sekiz yaşındaydım, yirmi yedi yirmi sekiz yaşındaydım. Genç bir yazara hem e, editörümün, sevgili dostum Şebnem'in bu kadar güvenmesi, hem de e, Ömer Yenici, Fırat Yenici'nin bu kadar güvenmesi, Epsilon Yayın Evi'nin bu kadar güvenmesi ve renkli baskılı bir kitabı piyasaya hem de ciddi rakamlarda sunacak olmaları, ciddi sayılarda sunacak olmaları çok önemliydi, çok değerliydi benim için. Görüşme harika geçti. Böyle bir rüya gibiydi. Hiç unutmuyorum. Şebnem şey demişti yani hiç mutlu gözükmüyorsun diye. Çünkü o andan itibaren başka bir sorumluluk var. Bir kitap yazmanız gerekiyor. O kitabı ortaya koymanız gerekiyor. Bunun için yine çok uzun uzun çalıştım ve Yapabildiğim kadar araştırma yapıp bu görmüş olduğunuz ilk kitabı yazdım. Uygarlığın Ayak İzleri aslında benim seminer vermeye başladıktan sonra karar verdiğim bir seriydi. Daha önce ben Ankara'da ilk çalıştığım atölyede dört tane sanatçının hayatıyla başladım seminerlerime. Leonardo da Vinci, Michelangelo Buonarroti, Caravaggio ve Bernini. Bu dördünü anlatıyordum. Bu dört İtalyan sanatçının hayatlarını ve eserlerini iki saatlik anlatımlarda, sunumlarda akıcı, etkili bir dille anlatmaya, aktarmaya çalışıyordum. Bu yüzden onlarla ilgili zaten yeterince araştırmam vardı. Biz aslında e, Şebnem'le kafa kafaya verdiğimizde pek çok proje vardı. O projeleri de bir bir hayata geçirdik daha sonra. Ama ilk kitap çok önemliydi. İlk kitapta e, kendimizi anlatmak istedik. Ve Uygarlığın Ayak İzleri kitabı bu şekilde ortaya çıktı, şekillendi diyebilirim. Kitap aslında bir kapı niteliği taşıyor sizler için. O dönemle ilgili ünlü ressam ve heykeltıraşların hayat hikayelerini, hayat hikayelerinin ya da sanat eserlerinin perde arkasındaki hikayelerini merak ediyorsanız e, bu kitabı ben çok eğlenerek yazdım, severek yazdım. Sizin de eğlenerek ve severek okuyacağınızı düşünüyorum. Yine kitabın içinde renkli baskı şeklinde bütün resimleri, anlattığım bütün eserleri, sanatçıların hayat hikayeleriyle birlikte görüp izleyebilirsiniz. Biz daha sonra Şebnem'le yine kafa kafaya verdik ve e, aslında o biraz bana farklı bir bakış açısı yapmamızı istemişti. Bence çok iyi oldu. Ben ilk kitap tarzına devam etmek istemiştim. O yönde ilerlemek istemiştim. Ama aklıma öyle bir e, fikir düşürdü ki dedi ki antik dönem anlatalım. Benim antik döneme olan sevgimi, merakımı da biliyor. Ve gerçekten çok uzun süren araştırmaların sonunda bütün kaynaklardan süzerek yine sizlere e, basit, eğlenceli ve bir o kadar da içerik olarak zengin bir kitap sunmaya çalıştım. Uygarlığın Ayak İzleri, Krallar ve Tanrılar kitabı da böyle ortaya çıktı. Ee, benim çok sevdiğim antik hikayeler var. Yani biraz e, Şebnem'le ikimiz kafa kafaya verip sanki sevdiğimiz konuları yazmışız ve yazdırmışız gibi duruyor. Ama biz çok eğlendik. Yani mesela Mısır sanatını baştan sona anlatmak ve ağır bir dil kullanmak yerine zaten öyle kitaplar çok var. Hem yerli hem yabancı. Hatta bu kitaplar içerisinde size e, bu kitaplar nelerden esinlenerek yazıldı, o kitaplarda var. Yani size zengin bir kaynak içerik de sunuyoruz ve aslında kapı açıyoruz. E, ön bir bilginiz oluyor ve daha ağır kaynaklar için size daha uygun bir zemin hazırlıyoruz aslında. Amacımız bu. E, Ve burada resim sanatında bazı tanrıları nasıl tanırız? Mumyalama e, resimlerde, hierogliflerde nasıl yansır? Bunları daha çok anlatmaya çalıştım. Napolyon'un bilim ordusuyla Mısır'a geliş serüveni ki benim inanılmaz ilgimi çeken bir hikayeydi. Onları sizle paylaşmak istedim. Elbette ki piramitlerden, Keops piramidinden e, detaylı olarak bahsetmeyi e, uygun gördük ve uzun uzun yine Mısır sanatının, mimarisinin en önemli unsurlarını size aktarmaya çalıştık. Ardından e, Mısır sanatının hemen ardından da daha sonraları daha büyük bir kitabın projesi olacak olan e, mitolojiye ufak bir giriş yaptık diyebiliriz. Burada e, evrenin ortaya çıkışından, yani Antik Yunan'da e, tanrıların ortaya çıkışından ve evrenin yaratılışından başlayarak kısa kısa tanrıları tanıttım. Mesela Zeus. Zeus'u e, burada sayfalarca anlatıyorum ve Zeus'u nasıl tanırsınız? Zeus nasıl tasvir edilir? Saçı sakalı uzundur, yapılı bir erkek figürüdür, yaşı biraz ileridir, şimşek, kartal onun sembolleridir gibi. E, her tanrıyı böyle ele aldım ve mesela Zeus'un aşk hikayelerini de yine burada biraz da resim yorumlayarak anlatmaya e, çalıştım. Ve pek çok mitolojik öyküyü anlattıktan sonra da ben aslında Bizans'la çalışmayı çok istiyordum. Hatta tezimi Bizans Ankara'sı üzerine vermiştim. Bu yüzden Bizans sanatıyla ilgili bir şey de bu e, kitabın içinde olsun istedim ve bizim de şu anda günümüzde ülkemizde bulunan çok önemli yapılardan biri olan Ayasofya. E, Ayasofya'dan çok mimari anlamda bahsetmesem de Ayasofya'nın içerisindeki mozaiklerden bahsederek mozaikleri anlattım. İmparator ve imparatoriçelerin yaptırdıkları e, mozaikler üzerinden anlatıp bu ikinci kitabı da böyle sonlandırdım. Ve bu kitabı yazdıktan <laughs> çok kısa bir süre sonra e, bir anda gelen bir kararla birlikte üç ay kadar, hatırlamıyorum tam süresini ama iki ya da üç ay kadar bir süreyle Batı resminde aşk ve bazı küçük felaketler, uygarlığın ayak izlerinin aslında e, biraz nefes alma kitabı diyebiliriz. Yani bu kitaplarda bakmayın basit bir dil, terminoloji kullanmıyorum dememe. Aslında bunlar ciddi öğrenilmesi gereken, üzerinde durulması gereken konular. Ancak bu kitap tamamen okuyucuyu eğlendirmek, resim analizi yapmak, sizi çeşitli hikayelere göndermek için var. Ve e, zaten üzerine çalıştığım bir alanda, hatta bunun seminerini de veriyordum. Batı resminde aşk diye. Batı resminde aşk ve bazı küçük felaketler de aslında çok kısa bir süre içinde çıkmasına rağmen yine Şebnem'le kafa kafaya verdik ve saatlerce telefonda konuştuğumuz bir günün sonunda dedim ki ben Batı resminde aşkı e, yapıyorum, seminer yapıyorum. Seni de beklerim. O dedi ki bunun kitabını yapsak harika olmaz mı? Ben de olur dedim ve kitabı yazarken aslında nasıl yazacağımı çok düşündüm. En çok süreyi orada harcadım. Çünkü zaten anlatmam gereken resimleri ne kadar yazmam gerektiğini de biliyordum. Ama bir anda dedim ki bu kitap iki yüzlü bir kitap olsun. Yani aşkın iki yüzünü anlatsın. Bir tarafta çok iyi aşk hikayeleri vardı çünkü sanat tarihinde. Aşkı çok yücelten örnekler vardı. Ama diğer yanda aşk hiç kimseye iyi gelmiyordu. Ölümlere, felaketlere, kaotik ortamlara sebep oluyordu. Ben de bu yüzden ilk kısımda aşkı çok öven, aşkı rengarenk bulan ve aşk yaşam demektir diye biten bir yazı yazdım. Ve bunun üzerine güzel aşk dolu resimleri yazdım. Ardından ikinci bölüme geçtiğinizde ise e, aşkın karanlık renklerinden, kasvetli tonlarından ve aşk ölüm demektir diye biten bir bölüm daha yazdım. Ee, ve Şebnem'le oturup bu bölümleri değerlendirdiğimizde bunlara bir isim bulmak çok zorlaşmıştı. Ve sağ olsun e, Şebnem bu güzel ismi buldu. Batı resminde aşk ve bazı küçük felaketler. Ve Uygarlığın Ayak İzleri serisinin içinde ama biraz da yanında böyle bir soluk alma kitabı olarak düşünebilirsiniz. Sadece resim analizi. Mesela aşk stratejisi, satranç oynayanlar. Satranç, Batı sanatında satranç oynayan bir çift görürseniz onlar aşk oyunu oynuyordur aslında. Biraz bunları anlattım. Pek çok sanatçı, pek çok e, dönemden bahsettim. Barok, rönesans, rokoko dönemlerine yine ağırlıklı olarak üzerinde durdum. Yine mitolojik sahnelerden de bahsettim. Bazı sanatçılar üzerinde mesela aşkı başka bir yere koymuş, aşkını farklı anlatmış sanatçıları başka bir yere koydum ben de. Ve kitabın sonunda bir Frida Kahlo bölümü var. Yani sadece Frida Kahlo'nun aşkını ve aşk hayatını anlattığım ve resimlerine nasıl yansıdığını anlattığım bir bölüm var. Edvard Munch var, Picasso var, Rembrandt var. Yani pek çok sanatçıyı, pek çok dönemi bulabileceğiniz, keyifli olduğunu düşündüğüm başka bir dönemden bahsettim. Ve son kitabım Nisan iki bin yirmi ikide çıkmış olan Uygarlığın Ayak İzleri, Batı Resim Sanatında Mitoloji. Şimdi bu kitap benim için farklı bir anlam ifade ediyor. Çünkü az önce de söylediğim gibi ben kitap yazmaya aslında yirmi sekiz yaşında başladım. Ee, ve geçen sürelerin ardından, yazdığım bu üç kitabın ardından, yazdığım onca yazının ardından kaldı ki Masa Dergi'ye de yazıyorum. Yani iki bin on altı yılından beri resimleri anlatan yazılar yazıyorum. Ee, ve bütün bunların birikimi, bu üç kitabın verdiği tecrübe diyeyim, en sonunda bu kitabın ortaya çıkmasına neden oldu. Zaten hani şöyle gösterirsem mesela, hadi Uygarlığın Ayak İzleri başlığıyla e, şu üç kitabı kıyasladığımızda Kalınlıklarını görüyorsunuz zaten. Yani biraz artık bu kitapta çenem durmadı, elim durmadı diyebilirim. Yazdığımda ben çok eğlendim, çok keyif aldım. Ve e, bu dönemde özellikle de hani iki bin yirmi iki yılında yaşadığımız e, dönemi, yaşadığımız durumu biliyoruz. Bu dönemde böylesine kalın bir kitap yazacağımı söylememe rağmen gözü kapalı bana güvenen Epsilon Yayın Evi'ne ve renkli baskı yine çok kaliteli bir şekilde yaptıkları için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, Şebnem'le yine oturduk, düşündük ve ona dedim ki ben ikinci kitapta küçük bir bölüm olarak verdiğimiz Batı resim sanatında mitolojiyi çok uzun uzun ve bütün dönemleri açıklayarak resim nasıl okunur üzerine anlatacağım. Ve bu kitabın herkes tarafından çok rahatlıkla okunabileceğini düşünüyorum. Hem sanat tarihi öğrencilerinin faydalanabileceğini, hem sanat tarihiyle ilgili çalışmalar yapan insanların başucu kitabı olarak kullanıp açıp bakıp hatırlatma olarak, hatırlatma kitabı olarak kullanabileceğini, hem sanat tarihiyle hiçbir alakası olmayan yeni ilgilenmeye başlayanlar için de çok önemli bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Özellikle resim sanatının çok büyük bir bölümünü mitoloji kapsıyor. Mitolojinin ardından da ne geliyor? İncil, Tevrat sahneleri geliyor aslında ve biz buna ikonografi diyoruz. Yani ikonografi resim çözümlemedir aslında. Biz mesela bir hikayeyi resimde nasıl tanırız? Bir figürü resimde nasıl tanırız? Bu kitap tamamen bunun üzerine olduğu gibi öncelikle dönemlerden başlamayı tercih ettim. Mesela Orta Çağ'dan başlıyoruz. Orta Çağ sanatı nasıl bir sanattır? Ardından Rönesans döneminde resim sanatı ve özellikleri. Siz kitabın içerisinde bu dönemlerin resimlerini göreceksiniz. Ve o resimlerin özelliklerini önceden bir okumuş olmamız gerekiyordu. Ve bu yüzden maniyerist resim sanatı ve özellikleri, tekrar tekrar bunları e, aslında çok da uzatmadan ve yine basit bir dille, bakın barok döneminde resim sanatı ve özellikleri gibi bunları da açıkladım. Bir hikayeyle başlayıp çok fazla mitolojik kaynaktan da faydalanıp bunları resim okumalarımla birleştirerek Venüs'ün doğuşundan başlayarak hem de mesela şöyle e, gitmeyi tercih ettim. Bu Sandro Botticelli'nin Venüs'ün doğuşu Rönesans döneminde. Bu Nicolas Poussin'in Venüs'ün doğuşu ve barok dönemden. Yani siz Rönesans döneminde Venüs nasıl ele alınmış, barok dönemde ne, nasıl ele alınmış, ardından akademik dönemde Bogero bu resmi nasıl ele almış, bunların hepsini göreceksiniz. Ee, çok fazla ya mesela bir tanrıdan bahsediyorsam ve o resmin Batı sanatına çok büyük önemi varsa o resmin farklı versiyonlarını sanatçıların ufak ufak hayat hikayeleriyle birlikte aklınızda kalmasını sağlayacak magazinsel bilgileriyle birlikte verdim. Aynı zamanda yine modern sanat ve klasik sanat arasındaki çekişmeye de e, yer verdim. Venüs'ün aşk hikayeleri ayrı bir bölüm. E, ve buradan başlayarak sonuna kadar bütün tanrıları, yani on iki Olimpos tanrısını ve onların yanındaki Diğer detay ve kahramanları da sizlere bu kitap içerisinde bol görselli bir şekilde sunmaya çalıştım. Dediğim gibi üç yüz elli üç sayfalık bir kitap çıktı ortaya. Şimdi bu seriye de devam etmek istiyoruz. Zaten artık birçoğunuz da tahmin ediyorsunuz ve bana da söylüyorsunuz daha sonra gelecek kitapların konuları ile ilgili. Daha önce yapılmamış bir şey değil. Evet, mitoloji, sanat tarihinde mitoloji. Ama e, hepsini okuduğumda bütün hepsinin eksik yönlerini toplayarak aslında bir insanın, özellikle ben bu konuda da eğitim verdiğim için, atölyeler yaptığım için resim nasıl okunuru yüz yüze de insanlara ya da online'da ya da yüz yüze de anlattığım için hangi soruyu sorduklarını bilerek, hangi soruyu soracaklarını bilerek anlatmaya çalıştım. Bu yüzden de apayrı içime sindi diyebilirim. E, ilginiz için çok teşekkür ederim. E, umarım bu kitaplarda sizler için faydalı oluyordur, eğlenceli de oluyordur. Yani sanat tarihiyle ilgilenenler de alıp okuyabilirler. Ee, üniversitelerde hocalarımız da tavsiye ediyorlarmış. Akademisyenlerden çok değerli mesajlar alıyorum. Ee, ve beni çok çok mutlu ediyor. Gerçekten hem akademiden gelen mesajlar hem de dışarıdan sanat tarihiyle hiç ilgilenmeyen insanların sanat tarihi artık daha kolay ya da okumayı sizin sayenizde çok seviyorum diye gelen mesajlar. İlginiz için çok teşekkür ederim. Çok daha fazlası için çoktan çalışmalara başladık. Şimdiden beş ve altının konusu belli ve şimdiden plan şeması çıktı. Yazım süreci de çok yakında başlayacak. Umarım onlar da çok yakında elinizde olur. Onları da okursunuz. Destek veren herkese tekrar çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sanatta kalın.